Kızım söyler misin? Birdenbire ne oldu da bizi aradın?
Bunu size Fasih teyzem söyleyecek.
Fozia abla, abi, olan oldu. Bu hatayı yaptık. Size Daniyal ve Fasih'in gerçek kardeşler olmadığını söylemedik. Fasih benim abimin oğlu. Ama bu ne fark eder? Fasih ve Danyal'ı hiç birbirinden ayırmadım. Fasih de benim oğlum. Fasih'in hiçbir farkı yok.
Teyzem ne kadar sakin biri. Sevgisini tıpkı Daniyal gibi bize de veriyor.
Bunu sizden bilerek sakladığımızı mı düşünüyorsunuz? Söylesenize.
Hayır abla. Bizim için bu fark etmez.
Baba, sizi buraya bunun için çağırmadım.
O zaman neden çağırdın?
Onlara sor. Bize neden yalan söylediklerini sor. Böyle önemli bir gerçeği bizden neden sakladılar?
Nazik ol kızım, nazik ol. Bu sorunu da sakince çözebiliriz.
Bakın İman'a söyledim. Eğer burada yaşamak istemiyorsa o zaman başka bir eve gideceğiz.
Evet oğlum ama bu sorunun çözümü bu değil.
O zaman ne yapacaksınız? Her şeyi boş mu vereceksiniz?
Ne istiyorsun peki?
Artık bu evde kalmak istemiyorum. Bu ev kocamın bile değil.
Zaten söyledim ya, başka bir eve gideceğiz.
Kiralık bir eve mi?
Ne fark eder ki? İnsanlar kirada yaşamıyor mu zaten?
Eğer yaşayabiliyor olsaydı sen burada teyzenin evinde kalmazdın.
E kızım, böyle ufak bir meseleyi niye sorun ediyorsun?
Çünkü artık burada yaşamak istemiyorum. Hatta Fasih'le hiçbir yerde yaşamak istemiyorum.
Sessiz ol Iman. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Fozia kardeşim, lütfen onu ikna et. Evlilikler böyle ufak meselelerle bitmez.
Merak etme sen. Ben onu ikna ederim. O daha çocuk, duygusal davranıyor.
Hiçbir şey anlamak istemiyorum. Valizimi alıp geleceğim.
Iman, kızım.
O daha çocuk. Duygusal davranıyor ama merak etmeyin. Ben onu ikna ederim.
Size bunu söylemem gerektiği neden aklıma gelmedi gerçekten bilmiyorum.
Sorun değil Nasira abla. Bu kadar üstünde durulacak bir mevzu değil bu.
Fasih, git de durdur onu.
Abla onu durdurmaktan yoruldum. Daha fazlası içimden gelmiyor. Meseleyi anlamak istemiyor.
Fasih anlayacaktır. Sen önce bir durdur onu.
Tamam.
Iman? Iman, ne yapıyorsun sen böyle?
Bu evi terk ediyorum.
Böyle küçük bir mesele için ev terk edilir mi?
Böyle yalancı biriyle asla yaşamak istemiyorum.
Iman, düğünümüzü yapalı birkaç gün geçti. Yarın düğün kutlamamız var Allah aşkına.
Bu ilişkinin uzun sürmemesi iyi oldu. İnsanlara hiçbir şey söylemek zorunda olmayacağız. Düğün kutlaması iptal olunca anlayacaklardır.
Iman, lütfen böyle yapma. Sensiz ölürüm ben.
Bir gün ne oldu da benim için ölüyorsun Fasih?
Seni... Seni sevmeye başlamıştım.
Ama ben daha seni sevmeye başlamadım. Benim için bu ilişkiyi bitirmek çok kolay olacak.
Dur Iman. Iman, söylediğimi anlamaya çalış lütfen.
Elimi bırak. Seninle yaşamak istemiyorum.
Iman. Iman, en azından dinle beni. Iman, lütfen.
Gel baba, artık burada kalmak istemiyorum.
Kızım, sakince bir otur konuşalım.
Tartışılacak bir şey yok baba.
Kızım, böyle yapmamalısın. Bu kadar büyük bir sorun değil.
Bu küçük bir mesele mi ha? Öyle mi sizce?
E bak kızım, kabul ediyoruz, hata ettik. Ama bunu isteyerek yapmadık. Sadece buna önem vermedik. İnan bana bu çocukları hiçbir zaman birbirinden ayırmadım. Bu yüzden bunun büyük bir sorun olmadığını düşündüm.
Bunlar senin fikrin. Bizi kandırdınız. Fasih'in gerçeklerini bizden sakladınız.
Tamam, artık biliyorsun değil mi? Peki şimdi ne istiyorsun?
Artık Fasih'le yaşayamam.
Aklın başında mı senin?
Kızım, hem düşünsene insanlar ne der? Ağızlarına geleni söylerler, bilmiyor musun?
Benim bütün hayatım yalanlarla mahvolmuşken insanları mı kafana takıyorsun?
Hayatın nasıl mahvoldu?
Beni evi olmayan biriyle evlendirdin. Başkasının evinde yaşayan biriyle ben nerede yaşayacağım?
Kızım niye böyle düşünüyorsun? Burası Fasih'in evi.
Allah affetsin, sokakta kalmadın. Burada evinde yaşıyorsun.
Bir gün eğer onu biri elinden tutup sokağa atarsa ben de sokaklara düşeceğim.
Kim seni elinden tutup sokağa atabilir?
Ağzımı açmama izin vermiyorsunuz.
Fasih'in bu evdeki statüsü. Daha ilk günden gördüm bunu.
Kızım, çok yanlış düşünüyorsun. Fasih'i hiçbir zaman Daniel'den aşağı görmedim. Burası Daniel'in olduğu kadar Fasih'in de evi.
Tamam. Peki Fasih'e bu evden pay verecek misiniz? Hayır değil mi? O zaman neden bu evin onun da olduğunu iddia ediyorsunuz?
Şu kavgayı kesin. Bu evdeki bütün huzur başkaları yüzünden bozuldu zaten.
Gördün mü baba? Ben bu evde başka biriyim.
Evet kızım, böyle şeyler söylediğin için.
Sana söylüyorum. Artık bu evde kalamayacağım ben.
Ve ben de seni bu evden asla almayacağım. Beni anladın mı?
Iman, çok üzgünüm. Benim, benim yüzümden çok üzüldün. İnan bana seni en yakın zamanda buradan alıp kendi evine götüreceğim. Söz veriyorum.
Neden? Yani hazine anahtarı mı bulacaksın ki?
Hayır. Ama senin için çok sıkı çalışacağım. Sana güzel bir hayat sunabilmek için.
Öldükten sonra yüz kere doğsan bile öyle büyük bir eve sahip olamazsın.
Neyse. Zaten hayata bir kere geliyoruz değil mi?
İstediğim de bu zaten. Ben de bu hayatı ağlayarak, üzülerek geçiriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.